Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar size acayip bir bug göstereceğim kuşatma haritası ile ilgili. Arkadaşlar ben şöyle bir harita yaptım. İzleyin. Şimdi arkadaşlar bu haritada ne var diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ben size ne, ne olduğunu söyleyeyim. Burada birazcık oynamıştım da. Heh. Evet arkadaşlar işte bundan sonra buradaki civataları alıp kullandık. Benim hiç beklemediğim bir bug'dı. Hiç beklemediğim zamanda oldu. Ama oldu, bir anda oldu. İşte arkadaşlar ikinci seviye kuşatma, kuşatma robotu ile saldır dedi. Şimdi arkadaşlar bakın ne olacak. Bir tane daha aldık. Birazdan arkadaşlar bu gördüğünüz kuşatma robotunun ikincisi gelecek. Bildiğiniz iki tane kuşatma robotu olacak. Yani burada iki tane kuşatma robotu olacak. Ve bunlar orada duracak. Yani arkadaşlar size birazdan göstereceğim. Bakın kuşatma robotu yüzde yüz can diyor. Kuşatma robotu yüzde yüz can diyor. Şimdi arkadaşlar bir de şimdi birazdan bir yazı daha yazacak. Bakın şimdi. Şimdi bir yazı daha yazacak. Bir yerden sonra. İkinci seviye kuşatma robotu ile saldır. Ben de sandım ki kuşatma robotu çıkmayacak. Bizim eski kuşatma robotu. Bir baktım gerçekten ikinci kuşatma robotu gelmiş. Bakın. İkinci seviye kuşatma robotu ile saldır. Bakın arkadaşlar şimdi ne oluyor? Aha, ikinciyi gördünüz değil mi? İki tane var. Bildiğiniz iki tane var arkadaşlar. Gördünüz. İki tane kuşatma robotu. Bunu detay olarak ekleyebiliriz aslında. Gördünüz mü? İki tane kuşatma robotu yan yana. Bir de arkadaşlar ee, bu haritada görmediğiniz daha birçok şey var. Uyuyan bir Pam var. Büyük ihtimal görmemişsinizdir. Bir robotun kafası çıkmış. Bizim robot boss'un kafası bir vinçte. Gövdesi şurada. Kolu bir yerde. Nani, Nani duruyor. Televizyon izliyor galiba. Bilmiyorum orasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar berabere kuşatma yok diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. İzleyin arkadaşlar. on beş, on dört. Gördüğünüz gibi iki tane kuşatma robotu burada duruyor. Arkadaşlar şimdi bir de size kardeşimle beraber çok eğlenceli bir mod göstereceğim. Beraber yaptık kardeşimle. Bakın arkadaşlar Boss Savaşı diye çok güzel bir haritamız var. Arkadaşlar bu haritayı e, ben çok seviyorum. Birincisi bu. Tam oynayamayacağım arkadaşlar. Çünkü onun için şimdi şöyle bir hazırı verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çift hesaplaşma haritası.
Arkadaşlar buradaki olayı size anlatayım. Ortada doğanlar boss oluyor. Diğer takımlar birlik olup devamını izleyelim birazcık. Arkadaşlar buranın amacı hemen size göstereyim. Ortadaki ortada doğanlar boss oluyorlar arkadaşlar. Ve onlar bütün kutuları aldıktan sonra o takım diğer takımlarla savaşmak için dışarı çıkıyorlar. İnşallah boss olabiliriz, size gösteririm. Hadi bir boss. Olamıyoruz. Çünkü şans yok bizde. Hmm.
Merak etme abi, ben oraya uçarım.
Şöyle bir dalayım desem. Oha, iyi daldım bu arada.
Abi ben buraya uçacağım. Bak bak. Abi uçuyorum.
Arkadaşlar gönderdim.
Benim, benim tableti benim tableti göster abi.
Nereye uçuyorsun bu arada? Ana, aha görüyorsun, gör, görüyorum, görüyorum.
Ortaya uçacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortadaki takım çok yük aldı. Göktuğ, ortadaki takımı zıplatsana.
Gelin küçük küçükler. Şimdi size bir tane tur göstereceğim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi botları zıplata. Aha, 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 şansa bak, şansa bak, şansa bak.
Nik nik nik.
Ama Edgar'dan kaçamam ki. Zıpladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jesse zıplayınca dışarı çıkıyor. Yani aslında oyunumuzun kuralı bu arkadaşlar. Ortadaki takım bütün kutuları topladıktan sonra dışarı çıkacak ve diğer takımlar birlik olup o boss takımı yenmeye çalışacaklar. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen.